Çekim yapıyor.
Beni de çekse de bir konuşma yapacağım.
Hadi bakayım.
Ha?
Açalım.
İsmim Muhammed Mustafa Eken. Bu kurban piyasa güzeldi ama satış olaraktan yani yer konusu olaraktan yani Amasya'da 2000 lira olarken burada 3000 liradan açıklandı. Bir de yani burada kurbana 2-3 gün kala açılıyor. Yani Amasya gibi sürekli açılan bir pazar değil. 2-3 gün yani 2-3 günlüğüne burada 3000 lira para alınıyor. Fişlerde 30 TL yazıyor. 50 TL para alınıyor. Toklu başı. Yani bizim sadece şeyimiz bundan kaynaklı. Ya hoşumuza gitmeyen...
Yapılmasını istediğiniz bir şey var.
Tabi bakın ha, mesela millet güneşte yanıyor. Mesela gölgelik olabilir. Sonuçta buraya bir insanlar bedel ödüyorsa bunun da hakkını vermeleri lazım. Yer konusundan da ziyade dediğim gibi yani Amasya'da bir ilde 2000 lira olurken burada kurbana 3-4 gün kala yani pazarı açıyorlar. 3000 lira çok para. Bir de mesela dün getirdik. Toklu başı 30 TL yazıyor, 50 TL aldılar. Bugün getirdik yine 50 TL alındı. Toklu başı. Yani şimdi burada bir sürü malı olan var. Sonuçta herkes yani getirdiği gün satamıyor. İlla ki eve gidiyor, tekrardan getiriyor. Bir daha ertesi gün alınıyor bu para. Yani çok para.
İsmim Ahmet Caba, Çambükü köyündenim. Hem ticaret yapıyorum, hem besisini yapıyorum, hem de kurbanlık besliyorum. Kardeş Eren Bey, kimsenin yüzü gülmedi. Piyasa çok düşüktü. Alışlarımız yüksekti, satışlarımız düşük oldu. Yani ne diyeyim, piyasa çok durgun yani. Millet memnun değil. Hayvan pazarı şu kapalı olsa daha iyi olur ya. Yani görüyorsun sıcakta her sene buradan sorun var yani. Ücret alıyorlar, belirli bir ücret alıyorlar. Burada 2 günlüğüne belirli bir ücret verdik. Ha, ücret de şey değil, sorun değil. Belediye ne derse onu al ama bir kapalı olması iyi olur yani diğer pazarlara göre. Amasya'da var, Erbaa'da var, kapalı olsa iyi olur yani. Evet Mahmut. Ya önemli değil ya.
Amasya Taşova doğumlu, Sepetli köyünde hayvancılıkla uğraşan 28 yaşında genç bir girişimciyim. İsmim Recep, soy ismim Akgül. Aynı zamanda da hayvancılık ve otomotiv sektörüyle uğraşıyorum. Hayvan pazarı şöyle, piyasamız gitgide her yıl geri geliyor. Fiyatlar yükselecek derken tam tersi geri düşüyor. Yani geçen yıl yem 350-400 TL'ydi. Bu yıl 550-600 TL oldu. Saman geçen yıl 2,5'tu, bu sene 4,5 oldu. Hayvanı biz geçen sene de her yıl 50 baş büyük baş tüketiyoruz. Geçen sene de 110-110 bin TL'ye verdik. Bu sene de 100-110 bin TL'ye verdik. Yani bıçak parasını kesim parasına veriyor. Yani talep yok, gelen yok. Gördüğünüz gibi ortam perişan abi. Devletimizin bir el atmasını istiyoruz.
Yani hayvancılık yavaş yavaş bitiyor.
Bitiyor abi. Şu anki zaten köydeki genç nesillerin hepsi %80, %90'ı büyük şehirlerde asgari ücretle geçinmeye gidiyorlar. Ama köyde genç kalmadı. Hep emekliler geri dönmeye başladı. Onlar da hayvancılıkla yaş dolayısıyla ilgilenemiyor. Yani gençleri geleceği hayvancılık, tarımsalı bitiriyorlar. Hiçbir ürün para yapmıyor. Hayvan olsun, tarımsal olsun. Kurmamız istediğimiz şey, bizim pazarımız açıktı. Belli bir sebeplerden dolayı kapandı. İşlem yapmıyor ama kurbandan kurbana yapılıyor. Tabii buna da bir şey diyemiyoruz. Bütçe meselesi ama üstü kapalıysa tabii ki olur. Biz sabah 6.30-7'de geliyoruz buraya. Öğlen saat 2-3'e kadar duruyoruz. O da mecburiyetten hayvanlarımızı satamadığımız için. Ama üstü kapanmış olsa akşam 5-6'ya kadar dururuz. Gece dururuz. Çünkü gelenler dışarıdan yoldan gelen misafirlerimiz var. Talepler oluyor. O da bütçe meselesi. Allah bin bereket versin. 2025 yılı kurbanını ben 45 hayvanla bitirdim. Allah satamayan arkadaşlarımıza yardımcı olsun.
Teşekkür.
Gir bir bak dokunun belediye bıkınla. Allah Allah. Biz dostuz. Yabancı gibi dururuz ya. Öyle ya.
Ben Çılgıdır Köyü'nde Sinan Kurgan. Kurbanlık yapıyorum. Her seneki gibi bu sene de aynı geçen seneki gibi oldu. Mal çok, alıcı yok. Vallahi ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Yem pahalı. Böyle devam etmeye çalışıyoruz işte. Vallahi Erhan Bey, şimdi fiyatlar 10 liradan aldın mı 15, 16 bu duruma doğru gidiyor. Yani şimdi evde sattığın gibi pazar aynı olmuyor. Evde biraz daha hesaplı veriyorsun. Ama pazara düştü mü malın şeyi çıkıyor, haşadı. Yani pazarda hava sıcak, ondan sonra alıcı bak kimse yok, ortalık boş. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Bu sene de
Evet, aynı. Bu sene de şimdi yine mal milletin elinde kaldı, üreticinin. Yani millet yem pahalı, saman pahalı, ondan sonra kurban para yapmıyor. Şu toklar şimdi 10 lira, 12 lira. Yani şimdi toklu 15 lira olması lazım.
Vallahi bilmiyorum nasıl yapılacak. Allah yardımcımız olsun.
Peki pazar yeri olsun gerek farklı yeri.
Ya pazar yeri işte. Başka yerin pazar yerinin üstü kapalı. Bak çadırlarla burada mal korumaya zorluyoruz. Yani üstü kapalı olsa daha güzel olmaz mı? Evet. Üstü kapalı olsa daha güzel olur. Hayvan yanmaz, hem serin olur. Böyle açıkta güneşin anında mal satmaya zorluyoruz.
Aynı benim küçüklüğüme benziyor. Ben Batuhan Tural. Mercimek Köyü'nde doğma büyüme Taşovalıyım. Mercimekliyim. Yıllardır kurbanlık yapıyoruz. Kurbanlıkçıyız. Bu sene de getirdik mallarımızı. Satıyoruz. Satışlar devam ediyor. Değerli müşterilerimizi bekliyoruz. Abi her sene senesine aratıyor ya. Aynı geçen seneki fiyatlarla aynı şu an yani. İnsanlar gözlüyor 20-25 olsun diye ama yok yani 15, 10-15 arası, 20 arası devam ediyor fiyat.
Kar edebiliyor musunuz?
Kar edebiliyor muyuz derken ya kar etsen de yapıyorsun, etmesen de yapıyorsun yani. Buna alışkanlık olmuş. Anladın mı? Geçen sene yem 400 liraydı, bu sene 700 lira mesela. Ne dersen de yine de Allah bin bereket versin. Kimse kimse de şikayetçi değil. Sıkıntı yok. Hayvan pazarı ile ilgili söyleyeyim. Bunu her sene söylüyor da yapacak bir şey yok. Çadırın altında yanmaktan başka çare yok yani. Üstü kapansa, bakım olsa daha iyi olur yani. Diyecek bir şey yok başka.
İbrahim Akgül, eski besicilerden.
İbrahim Bey, kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
15 yaşından beri bu işi yapıyorum.
Şu anda kaç yaşındasınız?
64 yaşındayım.
4. Yani 45 yıldır.
45 yıldır hayvancılıkla uğraşıyorum. Bu sene kadar bir durgunluk görmedim.
Bu sene pazar nasıl?
Hayatımın en durgun pazarı bu sene. Hayvanlardan karından vazgeçtik de yem parasını çıkaramadık.
Bununla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Açıldı hayvan pazarı da bayram nedeniyle açıldı. Üzerinin örtülmesini, kuruluk yapılmasını, hayvanların sıcakta rahatsız olmamasını temenni ediyor.
Yani bu pazarın üstünün kapatılmasını istiyorsunuz.
Aynen. Aynen. Çünkü hayvanlar sıcakta, vatandaşlarımız sıcakta mağdur oluyor.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Yapak dedim dur.
Sana 15,5 lira.
13 lira de abi.
14 lira aldın mı?
De abi 13 lira. Abi 12 lira.
14 lira. Bana hayır gör.
Hayırlı olsun.
Koy.
Çılgıdır köyünden Kadir Telli. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Her sene olduğu gibi bu sene gene burada bekliyor. Sıcağın anda yanmak durumdayız. Bizim suçumuz ne?
Kadir Bey, kaç yıldır bu işle uğraşıyorsunuz?
Buralar kendimi bildim bileli bu işlerle uğraşıyorum. Buranın üstü halen kapanmadı hayvan pazarının. Yetkililerden buranın üstünü kapanmasını istiyor. Kurban piyasası hiç beklediğimiz gibi olmadı.
Düşük piyasa.
Fiyat aralıkları nedir acaba?
Fiyatlar 10 lirayla 20 lira arasıydı. Şimdi 10 lirayla 15 lira arasına düştü.
Sen bir konuşun, nasıl konuş?
İsmail abi de vereceğim. Dün akşam geldi, birini alacağımış. İstanbul ucuzluk var ya. Dün akşam geldi.
Kozluca köyünden Erdoğan Eryurt.
Erdoğan Bey, kaç yıldır hayvancılıkla uğraşıyorsunuz?
Aşağı yukarı emekli oldum. 7 yıldır bu işle uğraşıyorum. Emekli, yani işe başlamadan önce de vardı yani. Çocukluğumuzda da bu işte uğraşıyorum.
Bugün Arife günündeyiz. Kurban piyasaları nasıl?
Çok kötü.
Üretici memnun mu? Bunu bir açıklayabilir misiniz?
Üretici yok. Üretici memnun değil. Yani aşağı yukarı 20-25'e satıp beklediğimiz hayvanları bugün 10-15'e satmış. Çok kötü. Hatta elimizde de duruyor yani. Kaldı yani. Bitmiş de değil yani.
Üretici malı elinde kaldı diyebilir miyiz?
Kaldı kaldı. Yarı yarıya kaldı hem de.
Kaldı. Bu da üreticiye büyük bir zarar olmuş oldu.
Tabii büyük bir zarar. Ha şimdi en azından şöyle bir şey var. En az bir ay, 1,5 ay kasap et almayacak. 1,5 ayda baktığını düşün. Yani 2 ayda, 1,5-2 ayda aynı parayı yine satacak.
Değil mi? Hayvan pazarı hakkında söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şey yok aslında burada her hafta bir pazar açılıyordu. Onu da iptal ettiler. Yani her hafta bir pazar açılsa yine de burada bir canlılık olur. Taşovamız için güzel bir canlılık olur.
Taşova'nın hayvan pazarının haftada bir gün açılması.
Ya açılması gerekiyor yani, şart. Ta Erbaa'ya niye gidelim? Ta Amasya'ya niye gidelim? Yani buranın canlılığını öldürüyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. Yani 3 kişi mal satsa burada, adaklık satsa yine yeter.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Allah kabul etsin.
Bir fiyatını konuşun hele ya.
Fiyatını bir konuş ya. Fiyatını konuştuk. Hayırlı olsun hadi.
Fiyatını konuştuk.
Ya koskoca taş tamam. Ha tamam abi yarın verin. Yarın şey yapma da. Muhabbe yarın verin hadi. Yarın verin hadi sen şey yapma. He aynen doğru. Yarın kaçta gelsen gel.
Ha, sen ne zaman büyüdün de kurban oluyorsun? Şöyle bir şey söyleyeyim ya.
Ben buraya 500 lira değil 400 lira verdim. Şu arkadaş sattı birkaç tane de. 150 lira verdim ben.
Şimdi abi ben hemen hemen her sene aynı şey haberi yapıyorum.